Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 3'te Kurt Kanı etkinliğine devam edeceğiz. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Bugün Kurt Kanı etkinliğindeki yapmadığım dövüşleri yapacağız. Ve görmüş olduğunuz gibi efsane bıçağı kaptım. Şu an kademe 61 savaş biletinde 61. kademeye kadar geldim ve efsanevi bıçağı aldım. Efsanevi bıçak gördüğünüz gibi bu şekilde. Driver'ın kalbi adı. Özelliği var bende. Kalp delen adı. Şöyle bastığım özellikleri de göstermek istiyorum sizlere. Gölge yakışı, çılgın, sert darbeci. Bunlar 7. seviyede. Ve bu zırh şey... Misal bunu bir değiştireyim sem mi? Değiştirmesem mi? Bilemedim. Neyse. Bunun efsane bıçağı kaptığım için de kombi yapmaya gerek yok galiba. Ama seti olmadığı sürece. Seti yok ama olsun. Bir şekilde elde edeceğiz diye umuyorum. Savaş biletinde zaten premium alırsak da setini kapmış olacağız. Yeni efsanevi seti. Adı neydi onun? Kurt Lideri, aynen. Kurt Lideri setini direkt elde etmek için de savaş bileti satın almak gerekiyor bunun için de. Ama umarım yakında bu seti sandıklardan veya paketlerden elde ederiz diye umuyorum. Bugün ikizlerde dövüşeceğiz. İkizler hayatta kalma tarzında. Bu arada ikizler buralarda ben dövüşmüştüm. Bu arada oyun dondu. <laughs> Niye oyun dondu? Bir saniye, videoyu durdurmam gerekiyor. Evet, devam ediyoruz. Oyun nedense birden donu verdi. Çok garip bir şekilde. Basıyorum buralara, oyun dondu. Yani cidden basıyorum. Hiç tepki yok. Neyse. İkizlerde de dövüşeceğiz bugün ve ikizlerden de 160 kupa parası toplarsak buraya girebiliyoruz. Şu an 160 kazanırsak tam 400 elde ediyoruz. Bir de ekstra 5 kalıyor burada. Neyse, şimdi 250 biletle buraya gireceğiz. Bu arada ikizler dövüşü cidden çok zor. Kurt adamlar çok zor geliyor. Ve boss da öyle. Burada boss'la savaşıyoruz. Burada ise 8 roundluk bir dövüş var. Ben buralarda oynadım. Abi cidden çok zor. Bu arada haberiniz olsun. <laughs> Yani zorlanınca abi insanı çıldırtacak kadar zor yani, haberiniz olsun. Çünkü zorlanmayız diye umuyorum. Bir şekilde dikkatlice, çok dikkatli bir şekilde oynamamız gerekiyor. Kurt adamlara karşı. Bak şimdi. Driver'ın kalbi efsanevi bıçağı. Bakalım nasıl şey. Aynı gibi. Yani bu efsane bıçağı normal ödülden aldık. Yani tam 60'a gelmek lazım bunu kapmak için. Yani video dışında zaten ben oynamıştım bu etkinliği de. Şimdi neyi seçsek? Sargıları seçiyorum. Can önemli bizim için. Evet, kurt adam gel buraya. Driver'ın kalbi bu bıçak çok güzel. Beğendim bu bıçağı. Seti de olsa çok iyiydi ya.
Seti gelecektir diye umuyorum sandıklara ve paketlere. Yani inşallah getirirler. Biz de seti kapabiliriz diye umuyorum. Yani bunlar da çok dikkatli olmamız gerekiyor ikizlerde. Çünkü kurt adam da çok zor. Bir de kural olunca. Evet. Gel buraya. Kurt adam. Çok vurmayalım yoksa canımız bayağı azalabilir. Dur. İşte bu. İşte bu. Çok da zehirlenmeden yendik kurt adamı. Akrep usta olunca sıkıntı bayağı. Şimdi. Donörü mü seçse sargılar. Neyse donörü seçiyorum ben. Vurdukça can kazanalım. Bu kurt adam da çok zor. Sonra hatta çıkınca bir iki vuruşta işimizi bitiriyor bak. Ciddiyim bu arada. Blokta kalsam bile çok vuruyor ya. Yerden patlamalar çıkıyor bu arada. Onlara dikkat etsek iyi olacak. Bir dakika. Umarım ölmeyiz. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Bize denk gelme. Bize denk gelme. İşte bu. 8 round sonra da gelince cidden çok zorlanacağız galiba. Çünkü harbiden düşmanın defansı baya fazla ve çok vuruyor. Tehlikeli vampir. Dev kılıçlı kurt adam. Gel buraya. Evet. Hop. Oha! Ya abi. İşte ben bundan bahsediyorum ya. Çok vuruyorlar. Hayır gel buraya. Hayır atma beni. Atma beni. Atma beni. Kalk ayağa, kalk ayağa. Hayır onu yapmayacağım. Yanlış yaptım. İşte bu. Tamam. Lütfen fazla zorlanmayalım ya. Abi cidden çok güçlüler. Ya niye bu kadar zor yapmışlar ben bile anlamıyorum ya. Kırılgan kafayı seçiyorum. Kafa vuruşları önemli. Çünkü çok can götürüyoruz. Gel buraya. Hop. İşte böyle. Oy çok iyi. Bir saniye bir kural ne? Hayır yapmayacaksın onu. İşte bu. Böyle döveceğiz ya. Böyle pat küt dalacağız işte ya. Düşmana vurdurtmayacağız bile. 7. round. Acımasız yılan nefesi. Hadi be. Zehirlenmezsek iyidir valla. Hayır. Bloktayken bile bizi zehirliyor yani, öyle söyleyeyim.
Hayır, geri gidiyor. Bak şuna bak. Geri gidiyor. Oha! Hayır! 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 İşte bu. Ya üçüne de aynı anda denk geldik iğnelerin ya. Abi harbiden kafayı yedirtir ya. Sargıları seçiyorum. Canımız dolsun bayağı be. Eyvah. Kural neydi göremedim. Hasar döndürme. Peki. Bir an önce işini bitirelim. Yanlış. O. Hayır ya, hayır ya. Şimdi silahsız dövmek zorunda kalacağız ya. Yanlış yaptım. Gölge formuna girelim abi. Kalk ayağa, kalk ayağa. Lütfen öldürme bizi. Kalk ayağa. İşte bu. Gel buraya. Bu arada dışarıdaki sesler gelebilir size. Aldırmayın siz onlara. Hayır, kaç. Hadi. Kalk ayağa, kalk ayağa. Ya nasıl ölmüyor? Ha, işte bu ya. Silahsız dövdük be. Abi bir tane daha vursa öldürdük ya. <laughs> Heyecan bastı. Neyse, yendik kurt adamı. İşte bu. <laughs> Öldürebilirdi bizi ya. Çok korktum ya öleceğiz diye ya. Neyse, yendik. Devam edelim. Milenyum Kurt. Gölge işimi kurtları doğru yoldan ayırdı ve işlerindeki canavarları bu dünyaya saldı. Kendi ruhundan ayrılmış bir insan daha kötü bir canavar olamaz. Yani. Şimdi Boss'a geldik. Fena kurt adam. Savaş borusu başarıyla kullanılırsa rakip seni sersemletir ve gölge enerjisi tüketir. Rakip üzerinde kesikler açarak saldığını çalar. Bu çok sıkıntı bu arada. Boru saldırısından kaçmamız gerekiyor valla. Kurt Adam Ragnar. Senin setin bende olacaktı da sen bir kopyasın, gerçek değilsin. Neden? Çünkü biz Brixmus'muşuz. Hayır. Oha, o da sersemledi. <laughs> O da sersemledi. Ay, kaç abi kaç. Kaç. Hayır ya. Blokta kalınca sıkıntı. Kaç. Gel. Hayır.
Ya ben böyle işin ya. Hav. Kurt ya havlıyor. Neyse. Dikkatli olmamız gerekiyor. Öldüremezsek ya ama gölge formuna girecek ki. Hayır. Kaçarım ben öyle. Hayır. Gel buraya. Gelsene kardeşim. Hı. <laughs> Yine aynı anda sersemledik. Ya. Ya ama hayır ya. Dalıcı mor kullanıyor ama olmaz ki böyle ya. Adama bak ya. Hayır kaç. Hayır. İşte bu. Uf çok iyi. Hayır kaç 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 kaç. Atayım sana şunu. Evet. Kaç. Evet. Evet. Çok iyi. Hayır ya kullanıp duruyor şunu. İşte bu. İlk round'u hallettik. Usta bana güç verecek. Aslında vermeyecek. Çünkü hiçbir şey olmayacak. <laughs> Fena kurt adam. Dişlerimi keskinleştirmeliyim. Hayır. Evet. Çok iyi. Çok iyi abi. Kaç bundan. Hayır. Hayır hayır hayır. Uf çoğunla kurtulduk. Tekmeyi vuramadı. Döner saldırı yaptı. Bayağı canımızı götürdü. Gel buraya. Hayır oha ama ya. Hayır. Dikkatli olmamız gerekiyor. Her an bizi öldürebilir. Kaç. Kaç abi. Of çok iyi. Hayır kaç. Gel. İşte bu. Hayır kaç. Uf son anda kaptık. Bir saniye. Hayır kaç kaç kaç. Hadi.
Gölge formuna girmeyeceğim. Şimdi girmeyeceğim. İşte bu. İkinci roundda bizim arkadaşlar. Harika. Çok küçük canla kurtulduk. Hiç beklemiyordum valla. Kurt Adam Ragnar. Şimdi gölge formuna... Neyse onun gölge formu dolunca biz de girelim mi? Hayır ya. Yemedi bak. Son anda şey yapıyoruz. Ya nasıl değdi ya? Hayır. Ya öldük ki. Öldük abi. Yahu bizim gölge enerjimiz azalmış ama ya. Ama sonra <laughs> sonra tabii. Kaç kaç. Acaba başka bir set seçsek de mi öyle girseydik? Hayır hayır. Hadi gel. Ya. Hayır. Ya kapamadık. Uf çok iyi. Hadi kaç kaç. İşte bu combo, 12 combo. Tut. İşte bu. Tuttu bunu da. Şöyle bunu da tutar diye şey yaptım da. Hayır. Hayır. Hayır ya. Ya hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Ya hayır ya. Yenebilirdik ya. Ya aldı bizi ya. Göreceksin sen Kurt Adam Ragnar. Neyse arkadaşlar başka bir sette gireceğim. Küllerinden doğu ve bir kere daha ateşi sun. Neyse. Şimdi mücevher harcayarak tekrar Kurt Adam Ragnar'a gireceğim. 600 mücevherimi riske attım. Ödeyeceğim. Ödeyeceksin bunu. Acı veren kabusu alacağım. Yenemedik ya. Ya sinir etti beni. Hayır abi. Yenilmem ben, bana ne? Göreceksin sen gününü. Madem yenemedik. Öyleyse bir kez daha deneyeceğiz. Şimdi acı veren kabus nerede? İşte burada. Şimdi gör, şimdi ne atacağım bakalım. Gir abi. Ya zarar ettik şu an yani. Ama ödeyecek bunu. Göreceksin sen. Göreceksin sen, gel buraya. Ödeyeceksin bunu, gel gel.
Evet değilim ama neyse. Hayır. Ha, ne oldu ha? Ne oldu? Artist herif. İşte bu. Gel buraya. Ye. İşte böyle yeneriz ya. Sinir etti beni. Kaç abi. Kaç. İyi, güzel. Hayır. Vermiyorum kendimi sana. Hayır. Bunu kıpırdama abi, kıpırdama. Hareket edince canımız azalıyor çünkü. Kaç. Hah. İşte bu ya. En başından beri bu seti seçmeliymişiz. Ama 600 mücevher de zarara girdik ya. Alt etmeseydi şu an hiç uğraşmayacaktı, biliyorsunuz mu? Ama bunu ödeyecek. Hayır, en güçlü benim. Hop. Ölmeyeceğim. Ölmüyorum. Ne yapacağım? Ha? Ölmüyorum. Sinir ettin beni. Sinir ettin beni. Bana bu sesi seçtirmek zorunda kaldı. Oo, yemedim. Ha. Hadi. Ha. Proxy proxy buradayım. Hı. Kitsune çıktı bu etkinlikte. Biz gölge botuymuşuz çünkü. <laughs> Hay Allah. Ya abi bir şey söyleyeyim mi? Eğer o roundda aslında kaybetmezdik. O şeyi yapmasaydım, zırhın gölge yeteneğini kullanmasaydım şu an belki ölmezdik. Kitsune 1. Ah, yine geç kaldım. Neden hep böyle olmak zorunda ki? Proxy, her şey yolunda mı? İyi misin? Bana kafanı göster, vaktim az. Geri çekil kurt adam. Onun ruhunu alamazsın. Yine onun neyini? Dinle Proxy. Gölge yeşiminden zaten haberin var mı? Başka bir dünyadan gelen nadir bir mineral.
İnsanın kişiliğini kopyalayabilir, saklayabilir ve bozabilir. Kişinin en karanlık arzularını ve en güçlü yeteneklerini. Birisi gölge yeşimi dağıtarak ve onu kullanarak yaşayan insanları kopyalayıp tıpkı az önce dövüştüğüm bu kurt botlar gibi çok tehlikeli gölge botlar oluşturuyor. Bu iyi olmaz Proxy. Dikkat et. Artık gitmem gerekiyor. Lütfen kendine dikkat et ve gölge yeşiminden uzak dur. Söz ver bana. Söz söz. Söz. Şimdi. Orman maratonu. Şu 30 efsane anahtarı alalım. 60 puanı. Ya abi bu ne ya? <laughs> Niye sonda bir mücevher 999.999 var burada anlamıyorum. Galiba başka bir şey için olabilir mi acaba? Bilemiyorum. Neden bu maraton var? Herhalde şey başka bir sonuçtan, başka bir şeyden alakalı bu. 68'e gelmişiz vay be. Alalım bari. Alalım bari. Şimdi ne kadar gölge enerjisi aldık ki? Abi bu hataya düşmeseydim keşke. Mücevher harcamakla. Ama kaşındı bu arada. Oo 1050 mücevher <laughs> mücevher diyorum ne alaka. Gölge enerjisi işte. Şimdi. Mağazada gördüğünüz gibi jetonlarımız var. Buradan kurt kanı eşsiz kurt sürüsü paketini açalım. Kurt kanı etkinliğindeki paket işte. Eşsiz kurt sürüsü. Bak garanti destansı bıçak veriyor. Bir de rastgele farklı bir ödül veriyor. Şimdi ne verecek acaba? Evet. Bak ya, destansı anahtar verdi. Şimdi ne kadar şeyim oldu benim? Oha, 2550. 1214 efsane anahtar, 515'te nadir anahtar. Aa, buradan da savaş bileti puanı var. Hanedancı eşyaları kuşanmışken diyor. Ha, tamam ya, en azından bunu yapmış olduk. Acı veren kabus setini seçtiğimiz işte ama en iyi onunla dövüşebiliriz ancak. Kurt Adam Ragnar'ı yenmenin en iyi yolu acı veren kabus setini seçmek abi. Gördüğünüz gibi etkinlik <laughs> gördüğünüz gibi bu şekildeydi. Savaş bileti de böyleydi. Efsane bıçağı kapmıştık ama son bir round kala Kurt Adam Ragnar işimizi bitirdi. Bu arada en güçlü ekipmanlarımı ben bir seçeyim. Şöyle. Şu efsane bıçağı alayım abi. Tamam. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Shadow Fight 3 etkinlik videoları için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarak da videolardan haberdar olabilirsiniz. Kanalımızın oynatma listesinden de oradan tüm Shadow Fight 3 videolarını bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bay bay.